Önceki eğitim filmimizde uygulamamızda sütunları oluşturmuştuk. Sıra geldi kemerleri oluşturmaya ve renklendirmeye. Şimdi kemerleri şu şekilde oluşturacağız. Sweep komutunu kullanarak oluşturabiliriz. Loft'u da kullanabiliriz ama sweep de daha kolay olur. Öncelikli olarak hattı oluşturacağız. Daha sonra da eğri oluşturacak ya da tam tersi, hiç fark etmez. Şimdi burada ne yapmışız? UCS tanımlaması yapmışız. Ama biz yine de tekrar yapalım. UCS Enter diyoruz. Şunun tam merkezi. Bunları yapmadan önce iki boyuta geçelim ki daha rahat görelim. Tel kafes diyelim şu şekilde. Ve hemen geliyoruz. UCS Enter diyoruz. UCS Enter. Şu noktayı aldık. X'te şöyle olsun. Y'de de böyle olsun dedik. Ve bu hattı almış olduk. Şimdi sıra geldi buradan eğri çizmeye. Eğrimizi çizmeden önce tam şu merkez noktasından yukarı doğru noktamızı daha rahat görebilmek için ölçü gidiyoruz. 650 dedik. Enter dediğimizde şuradan nokta belirledik. Şimdi arc diyoruz. Enter diyoruz. Şu noktadan geçecek eğrimiz, şu noktadan geçecek. Bir de bu noktadan geçecek. Bu da tamamdır. Eğrimi oluşturduktan sonra sıra geldi hattı oluşturmaya. Hemen geliyoruz. UCS Enter diyoruz. Gene şu noktaya bırakalım. X'imiz böyle olsun. Y de şu tarafa doğru olsun. Böyle değil de tam tersi. Şöyle. Bunu oluşturmak için birazcık şöyle çevirirsek daha iyi olacak. Hemen UCS Enter diyoruz. Nokta belirliyoruz. X'imiz şöyle olsun. Y de böyle olsun. Ve şöyle baktığımızda burayı tanımladığımızı görüyorsunuz. Şimdi bu noktadan çokgen diyeceğiz. Hemen top düzlemiyle bakalım. Çokgen çizeceğiz. Nereden? Şuradan geçen çokgen. Poligon diyoruz. Enter diyoruz. Altıgen tamam. Şu noktadan geçecek. İçten kalacak dedik. Çok önemli değil çünkü içten dıştan olması şu an. Ve bunu oluşturduk. Sıra geldi sweep komutuyla bunu katıya çevirmeye. Hemen sweep dedik. Eğrimiz komuta girememişiz. Eğrimiz şu dedik. Enter dedik. Yolumuzu soruyor. Yolumuz da şu dedik. Ve enter dediğimizde modelimiz bitti. Shaded diyerek katıya geçelim. Ve gördüğünüz gibi kemerimiz burada. Şimdi kemerimiz burada. Hemen renklendirebiliriz kemerimizi. Daha kolay işlem yaparız. Bunun üzerine geldik. Sağ tuş özellikler diyoruz. Properties ve rengimiz mesela kırmızı olsun. Çıktık buradan. Şimdi sıra geldi bunları kopyalamaya. Hemen copy enter dedik. Nedir? Şu köşe noktasından şu köşe noktasına dedik. Bunu kopyaladık. Şimdi yatayları kopyaladık. Sıra geldi dikeyleri. Bunları iki şekilde yapabiliriz. Ya copy enter diyerek şeyi yapabiliriz. Dışarı alıp rotate ile çevirebiliriz. Ya burada yapabiliriz. İkisi de mümkün. Copy enter dedik. Pardon. Bunu aldık. Şöyle dışarı doğru götürdük.
Şimdi dışarı aldık. Sıra geldi çevirmeye parçaya. Rotate diyoruz 3D. Parçayı seçtik. Enter dedik. Hangi eksende çevireceğiz? Bakın Z ekseninde. Z dedik. Enter dedik. Bir nokta belirliyoruz ve kaç derece çevireceğiz? 90. Enter dediğimizde çevirdiğimizi görüyorsunuz. Hemen geliyoruz. Move Enter diyerek parçayı taşıyacağız. Move Enter dedik. Nereden nereye taşıyacağız? Diyorum ki şu noktasını F8'i kaldıralım hemen. Şu noktaya tekabül edecek şekilde taşımak istiyorum. Ve hemen bunu buraya oturtturduk. Şöyle bakarsak yukarıdan ya da aşağıdan parçayı yerleşti mi yerleşmedi mi, ileri geri nasıl taşımam gerekiyor, hepsini görebiliyoruz. Şimdi bunu kopyaladık. Hemen yerleştirdik pardon. Sıra geldi kopyalamaya. Kopyalamada diyorum ki şunu şu noktaya göre taşımak istiyorum. Enter dediğimizde bunu da buraya taşıdığımızı görüyorsunuz. Tabii bunda da aynen demin dediğim gibi ileri geri yaparak düzenleme yapabiliriz. Örneğin Move Enter dedik. Parçayı seçtik. Enter dedik. Çok az bir şey şu tarafa doğru almak istiyorum. Ve parçamız hazır. Son olarak şu dışarıdaki tabandaki yüzeyi oluşturacağız. UCS Enter Enter dedik. Boşluğa çıktık. Surface diyorum. Planar Surface diyoruz. Şu noktadan başlasın dedim. Şu noktaya kadar. Bu da tamam. Hemen bunu da renklendirmesini yapalım. Ve gelelim. Örneğin yeşil taban diyelim. Bu da tamam olsun. Şimdi bunun renklendirmesi kaldı. Bunu renklendirelim. İkisini birlikte seçmişiz. Hemen şu dedik. Şöyle farklı bir renk olsun dedik. Mesela gri dedik ve çıktık. Hemen Match Probe diyerek de diğerlerine yansıtmaya çalışalım. Match Probe diyorum. Bunun özelliği buna yansısın, buna yansısın, buna yansısın dedik. Tamam dedik. Şuradaki çizgiyi de fazlalık. Bunu da sildikten sonra kemerimiz sütunlarla birlikte hazır halde.